Doğu hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz kanalımıza. Doğu bir şey soracağım. Bunları niye koydun buraya?
Abi bu kabak çekirdeği.
Yani niçin kabak çekirdeği koyduk da başka bir şey değil bugün?
Bence içinde bir etken maddesi var.
Var. Benim için en önemli etken maddesi nedir böyle? Ne, hangi minerali konuşuruz biz?
Magnezyum.
Kesinlikle. Arkadaşlar her gün bir avuç kabak çekirdeği tüketirseniz, Doğu iyi dinle, günlük magnezyum ihtiyacınızın yüz elli miligramını karşılayabilirsiniz. Tabi burada soru şu. Günlük ne kadar magnezyum tüketmemiz lazım? dört yüz miligram erişkin birey yetmiş kilonun üzerinde dört yüz miligram magnezyum tüketmesi yeterli. Bunu düşün ki yarısını bir avuç kabak çekirdeğiyle sağlayabiliyorsun.
Peki abi bir şey soracağım. Magnezyum takviyesine ne gerek var?
Aa, bu da soru mu? Ama soru. Neden? Abi magnezyum çok değerli. Çünkü vücudumuzda yedi yüze yakın enzimatik reaksiyonun merkezinde magnezyum var. O yüzden vücudumuzun, Doğu iyi dinle, olmazsa olmazı.
Kan verdik, kan sonucumuz normal. Kullanmalı mıyım?
Kesinlikle kullanman lazım. Çünkü neden? Burada büyük bir yanılgı var. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Magnezyum, iyi dinleyin, hücre içi bir mineral. Yani ne demek? Kanımızda ölçtüğümüz magnezyumla hücrenin içindeki mineral seviyesini, magnezyum değerini anlayamayız. Ve vücudumuz o kadar güzel bir yaratılmış ki. Yani o kadar güzel yaratılmış ki magnezyum yedi yüze yakın enzimatik reaksiyon içerisinde. Kan şeker regülasyonunda önemli, beyin sağlığımızda sinir hücrelerimiz için çok değerli, kas hücrelerimiz için çok değerli, kalp sağlığımız için de çok değerli. Magnezyum genel bir gevşeticidir arkadaşlar. Eğer magnezyum olmazsa kalpte çarpıntı olur, tansiyon seviyemiz çok yükseğe çıkar. Vücut bunu dengeleyebilmek için eğer vücutta yetersiz miktarda magnezyum alımını hissettiği anda kalp atımımız, tansiyonumuz fırlamasın diye, kalp atımımız bozulmasın diye diğer hücrelerden, öncelikli olarak kas hücrelerimizden kana magnezyum salınımı sağlar ki kalbimiz atmaya devam etsin, yaşamımız devam etsin diye. O zaman ne olur? Eğer düzgün bir şekilde magnezyum alamıyorsan gündelik yeme ihtiyaçlarından, o zaman ilk şikayet olarak kas ağrıları olarak kas hücrelerinin içerisinde magnezyum azaldığı için kas ağrısı olarak karşımıza çıkıyor. Doğru.
Peki abi, günde ne kadar?
O yüzden çok özür dilerim. O yüzden kanda magnezyum normalken biz günlük almamız gereken magnezyumu karşılayamıyorsak takviye kullanmamız gerekir.
Peki abi, günde ne kadar magnezyum almalıyız?
Günde ne kadar? Günlük ihtiyacımız dört yüz miligram. Yani erişkin az önce söylediğim gibi dört yüz miligram günlük e, magnezyum tüketmemiz yetmiş kiloluk bir bireyde yeterlidir.
Sabah akşam kafamı çok karıştırıyor. Magnezyumla beraber etkinliğini nasıl arttırabilirim?
Şimdi iki tane soru sordun. Yavaş gel. Önce ne dedin? Sabah aç muhabbeti. Evet, magnezyumda çok fazla bu soruluyor. Yani sabah mı kullanayım, akşam mı kullanayım, aç mı kullanayım, tok mu kullanayım? Bu soruyu çok fazla alıyorum. Sen de sordun. İyi dinleyin arkadaşlar. Çünkü burası çok çok önemli. İşin mantığı hani kavrarsanız zaten bu soruları sormanıza gerek kalmaz.
Magnezyum ağır bir mineral. Dolayısıyla yarışmacı gıdalarla aldıktan sonra bağırsaktan emilimi bir tık daha zayıf. O yüzden magnezyum kullanıyorsanız kesinlikle yemekten yarım saat, bir saat önce kullanmanız lazım. Ki başka bir şeyle beraber bağırsaklarımızda emilimde yarışmaya girmesin, yarışmada geri kalmasın. Akşam mı sabah mı kullanacağım? Burada da kullanacağımız magnezyumun içeriği, yani takviye kullanacağımız magnezyumun içeriğine göre değişkenlik gösteriyor. Neden? Çünkü her içerik de farklı bir semptoma, yani magnezyum yetersiz alımına bağlı farklı bir semptomuna yönelik kullandığımız formun içeriğine göre sabah mı akşam mı farkındalık gösteriyor. Nasıl? Bir kere temelde iki tane formumuz var. Birisi organik formlar, diğeri inorganik formlar. Bizim istediğimiz formlar organik formlar. Organik formların bağırsak emilimi çok ama çok fazla. Bir tane örnek verelim organik forma magnezyum sitrat. En sık duyduğumuz magnezyum formu. Kas ağrıların var. Kas hücrelerinden magnezyum eksikliğin var ve kas ağrıların oluyor, krampların oluyor. Mesela spor yapıyorsun, çabuk yoruluyorsun, seyirmelerin çok fazla oluyor. İşte o zaman magnezyum sitrat kullanman lazım. Ne zaman? Sabah aç karnına. Bir diğer formumuz magnezyum malat. Magnezyum malatı da arkadaşlar enerji metabolizmasında, yani malik asit enerji metabolizmasında, mitokondride çok değerlidir. Ayrıca magnezyum kendisi zaten vücudun kömürü olan, enerjinin temeli olan A T P'nin aktifleşmesinde etkinliği var. Yemeği yiyoruz, oksijenimizi alıyoruz. Oksijenli solunum sonunda mitokondrimizde, hücremizde A T P sentezi oluyor ama A T P'mizin aktifleşebilmesi için eğer magnezyum almıyorsak hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Magnezyum kendisi değerliyken beraberinde malat formuyla beraber etkinliğini arttırıyorsunuz. Kronik yorgunlukta, sabah yorgunluğunda, sabah halsizliğinde magnezyum malat çok değerli. O yüzden sabah enerji üretimimizi arttırmak için aç karnına kullanmanızı öneriyorum. Bir diğer form magnezyum taurat. Ne dedim? Kalp sağlığı için magnezyum çok değerli dedim arkadaşlar. Tansiyon düşürür dedim. Dengeler, kalp ritmini dengeler, çarpıntının önüne geçer ve burada magnezyumla beraber kalp hücrelerine magnezyum taşınmasını kolaylaştıran taurin, taurat çok ama çok değerli. Aynı zamanda magnezyum tauratı biz diyabet, şeker regülasyonunda da faydalı olduğunu biliyoruz. Metabolizma ile alakalı problemlerimiz var. Sabah aç karnına magnezyum tauratı beraber kullanabiliriz. Bir diğer organik form magnezyum glisinat. Çok severim arkadaşlar magnezyum glisinatı. Magnezyum ağır metal, kan beyin bariyerini geçemiyor. İşte glisin, glisinat kan beyin bariyerini magnezyum geçirirken yardımcı oluyor. Beyin sinir hücrelerimize magnezyumu sokarak, magnezyum genel bir gevşetici olduğunu söylemiştim. O zaman ne işe yarıyor arkadaşlar?
Genel stres problemlerimiz var, panik atak var, anksiyetemiz var. Yine magnezyumun beyin hücrelerinde odaklanmamızı arttırdığını biliyoruz. O yüzden eğer uyku problemimiz var, rahat uyku uyuyabilmek, uyku kalitesini arttırmak için magnezyum glisinatı kullanacağız. Peki ne zaman kullanacağız? Tabii ki de aç karnına yine yatmadan bir iki saat önce magnezyum glisinatı kullanmayı öneriyorum. Daha güzel bir uyku ve ertesi günde daha iyi odaklanmamızı sağlayacak olan magnezyum glisinat. Oldu mu Doğu?
O zaman ne yapıyoruz abi?
Çok uzun konuştum.
Çok güzel konuştun.
Yormadım değil mi seni?
Yok, çok güzel konuştun.
İyi.
O zaman ne yapıyoruz? Magnezyumu her zaman öneriyoruz.
Tabii ki magnezyum almak çok önemli. Tabii burada ne de var? Yani biz magnezyumu e, tabii ki de bunu kullanacağız ama doğru tarım artık yok. Yani düşün ki coğrafya derslerinde biz ne konuşuyorduk Doğu?
Doğrudur.
Arkadaşlar. Yani biz coğrafya derslerinde benim zamanımda nadasa bırakmak denen bir şey vardı. Sizler biliyor musunuz bilmiyorum. Yani yılda bir defa ürün alıp ertesi yıl toprağı dinlendirmek mineral açısından. Şimdi ne yapıyoruz?
Her sene.
Topraksız tarımı konuşuyoruz ne yazık ki. Yani her, bir toprakta dört beş ürün alır olduk. Dolayısıyla bir kabak çekirdeği belki dörde bölünüyor. Eğer doğru tarımdan doğru magnezyumu alabiliyoruz ama ne yazık ki doğru tarımı yapamıyoruz. O yüzden takviye kullanımını magnezyum konusunda çok destekliyorum.
Bir sorumu cevaplamadın abi.
Evet.
Magnezyumla neyi birleştirebiliriz?
Mesela magnezyumla B vitamini kombinasyonları çok değerli. Burada da yine sabah açlık konusunda kavram kargaşası var ama çok karışmasın arkadaşlar. Neden? B on iki vitamininin biz enerji metabolizmasında çok değerli olduğunu biliyoruz. O yüzden magnezyum malat ve magnezyum sitratı sabah enerji ve kaslarımız için kullanırken beraberinde B on iki vitamini ile kombinleyebiliriz. B altı vitamini yine sabahleyin aç karnına kullanabiliriz doğru kombinasyonla. Malat ve sitrat kullanırken magnezyumu. İşte orada da bizim sirkadiyen ritminde dopamin, dopaminin sentezinde B altı vitamin etkisi olduğu için çok değerli. Yine magnezyum taurat kullandığımızda sabahleyin B dokuz yani folik asitle metilasyonda çok değerli olduğunu ve metabolik problemlerimizde bize faydalı olduğunu biliyoruz. Doğru kombinasyon olur bu. Magnezyumla B dokuz folik asit birlikteliği. Yine akşamleyin eğer magnezyum glisinat kullanıyorsak arkadaşlar uyku problemlerimiz için, özellikle stres yönetimimiz için B altı vitamininin biz biliyoruz ki sirkadiyen ritimde akşam serotonin sentezine faydası olduğunu. Oldu mu şimdi? Doğru formu, doğru zamanı doğru ve aç tok yönetimi doğru yapıp doğru kombine edebildik mi magnezyumu?
Ettik abi. Ama bir sonraki videoda senden folik asit istiyorum.
Oo, folik asit. Gerçekten biz folik asiti gebelerde biliyoruz. Bir sonraki videoda arkadaşlar folik asiti dinlemek istiyorsanız ve bu videonun daha fazla kitlelere ulaşmasını istiyorsanız, daha çok insana erişmemin faydalı olacağını düşünüyorsanız ne yapacaklar Doğu?
Kaydet, beğen, gönder, abone ol.
Arkadaşlar lütfen emeğe saygı. Görüşmek üzere bir sonraki videomda.